Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığım iğne oyalarını göstermek istiyorum sizlere. Bu arada yeni öğrendim iğne oyalarını. Yani ilk yapmama göre, yeni öğrenmeme rağmen fena değil sanırım. Evet, başlayalım böyle. Renkleri çok tatlı duruyor bence. Modelim de öyle tabi. Evet, ikincisi de bu. Şöyle yakından göstereyim size. Eğer siz de benim gibi meraklıysanız iğne oyasına yapamam diye korkmayın. Gerçekten biraz uğraşıyoruz ama öğreniliyor. Yani çok iyi de olmasam da bence fena değil. Bu modele bayılmıştım ben. Yaparken çok hoşuma gitti çıtı pıtı olması. Çok güzel, kibar. Harika bir şey. Renkleri de uydu. Çok güzel. Öğrenmek istediğiniz, bu yaptıklarımda beğendiğiniz varsa yoruma yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Küçük bir parçada gösterebilirim. Muhakkak dönüş yaparım yani. Evet. Sıradaki de bu. Bunun en altını daha önce tığ battısını tığla yapmıştım da üstüne iğne oyası kurdum. Fena durmadı bence. Güzel oldu. Bu da ters oldu. Şöyle bir göstereyim. Modelimi bu şekilde. Renkleri çok güzel. Evet hanımlar, dediğim gibi beğendiğiniz olursa, eğer içlerinde öğrenmek istediğiniz olursa yorumlar kısmına bana yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Bildiğimi öğretmeye çalışırım en azından.
Şimdilik bugünkü videomu da böyle olsun istedim. Hani yaptığım iğne oyalarını paylaşmak istedim. Bu modelimi de çok beğenmişlerdi Instagram hesabımda. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Evet. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle bir göstereyim. En son. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.